Ben Ayla Ermiş, cam sanatçısıyım. Buldan Dokuma Pazarı'nda cam atölyesi işletiyorum. 6 senedir aktif halde cam hocalığı yapıyorum. Bundan önceki dönemde belediye bünyesinde hocalık yaptım. Şimdi ise kendime ait Camın Büyüsü adı altında bir cam atölyesi kurdum. Halk eğitim üzerinden cam kursu vermeye Ekim itibariyle başlayacağız inşallah. Şimdi ise gelen turistlerimize işte cam takı, kolye, biblo gibi çeşitli aksesuarlar, camla neler yapılabilir? Aslında bu büyülü dünyaya insanları tanıtmaya çalışıyorum. Buldan biliyorsunuz dokumanın başkenti. Evet, sanat hep var Buldan'da. Biz de camla beraber ben de Buldanlı'yı hem camla tanıştırıp hem de gelen turistleri camın büyüsüne dahil etmeye çalışıyorum. Sizin de yolunuz düşerse buraya beklerim. Cam büyülü dedik biliyorsunuz. İsmimiz de buradan geliyor. Camın büyüsü. Bildiğimiz bütün doğruları camla aslında unutuyoruz. İşte cam keser diyoruz, kesmiyor. Ateş yakar diyoruz, yakmıyor. Bu cam çubukları, topraktan oluşan bu cam çubukları bildiğiniz bal kıvamına getirip şekil veriyoruz. Aslında büyü de burada başlıyor. Öyle ki bazen kaplumbağa yapalım diyoruz, kalp çıkıyor. Kalp yapalım diyoruz, biblo çıkıyor. Tamamen sizin duygu yoğunluğunuza göre bence şekil alıyor. Yurt dışında rehabilitasyon etkisinin olduğu zaten biliniyor. Türkiye'de çok fazla bilinmese de Denizli bu konuda çok şanslı. Benim hocamın beni yetiştirdiği gibi birçok cam hocası yetiştiriyor Denizli. Bunlardan biri de şükür ki benim ve Buldan'da bu işi yapıyorum. Şimdi birlikte bir tane cam takımızı yapalım.
Patlatma tekniği diyoruz biz buna. Küçük cam parçaları 1200 derecelik ateşte şeffaf camla birleştirip içinde patlatarak şekil oluşturmasını sağlıyoruz. Folyo ucumuz bitti.